Kadir Gecesi ayetin beyanıyla bin aydan daha hayırlıdır. Bu gecede bu beş şeyi mutlaka ama mutlaka yapalım ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu geceyi değerlendirilişine yakın değerlendirmiş olalım. Bin ay seksen üç senelik bir zamana tekabül ediyor. Yani bir insan, bir Müslüman seksen üç senelik ibadet sevabını bu geceyi ihya ederek elde edebilir. Onun için bu gece ahiret ticaretini düşünenler için çok verimli bir gecedir. Bu gecede yapacağımız ilk ve en önemli şey akşam namazının hemen akabinde tevbe ve istiğfardır kardeşler. Neden tövbe ve istiğfar ilk şart? Çünkü önce manen temizlenmemiz lazım. Günahlarımızı Cenab-ı Hakk'a itiraf ederek temizlenmekle bu geceye başlanmamız lazım. Estağfirullah, estağfirullah diyerek Ya Rabbi senden başka kapı yok. Ya Rabbi şu kulun hadsiz günahlar işledi, hatalar etti, senin rızana uygun hareket edemedi, sunmuş olduğun hadsiz nimetlere nankörlük ettim ya Rabbi diyerek. Ama senin kapına geldim. Senin kapından başka hiçbir kapı yok ya Rabbi. Onun için bu gece hürmetine, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hürmetine, Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine, İsmi Azam hürmetine beni affet diyerek gözyaşları içerisinde tövbe ve istiğfar etmemiz lazım. İkincisi, yapacağımız ikinci şey, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Hazreti Ayşe validemiz gelip diyor ki, Ya Resulallah, ben bu gecenin Kadir Gecesi olduğunu bilirsem Allah'a nasıl dua edeyim? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ona şöyle tavsiyede bulunuyor. Allahümme inneke afuvvun tuhibbul affe fe'fu anni. Yani Ya Rabbi sen af edicisin, af etmeyi seversin, beni de affet. Evet, bu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ayşe validemize tavsiyesidir. Biz de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu tavsiyesiyle bu gece Allah'ım sen af edicisin, af etmeyi seversin, bu aciz kulunu da affet diye Rabbimize dua etmemiz lazım. Üçüncüsü, bol bol namaz kılmamız kardeşlerim. Evet, bu gece Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinden aldığımız müjdeyle bol bol namaz kılmamız lazım. Bakınız Peygamberimiz bu gece namaz kılma ile ilgili mealen hadiste şöyle buyuruyor. Kim Kadir Gecesi'nde ücretini sadece ve sadece Allah'tan umarak namaz kılıp o geceyi ihya ederse Allah geçmiş bütün günahlarını affeder. Ne muazzam bir müjde değil mi? Yani Ücretini sadece Allah'tan umarak bu gece kılacağımız namazla Allah bütün günahlarımızı affediyor kardeşlerim. Bu gece kaçar mı? Bu gece sabaha kadar ibadetle, namazla, kullukla geçirilmeli. Dördüncüsü Kur'an okumak. Evet, madem Kur'an bu ayda indirildi ve madem Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam her Ramazan'da Cebrail Aleyhisselam'la karşılıklı sürekli mukabelede bulundu. Kur'an'ı baştan sona kadar karşılıklı olarak Cebrail Aleyhisselam'la okudu. Hele hele son sene bir Ramazan'da iki defa mukabele yaptı. Ve madem Kur'an Allah'ın kelamıdır, öyleyse bu gece Kur'an gecesi olmalı. Bu gece bol bol Kur'an okunarak değerlendirilmeli. Beşincisi, bu gecenin ehemmiyetini mutlaka ama mutlaka çevremizdeki insanlara anlatalım. Rabbimizden bahsedelim. Dünyaya geliş gayemizden bahsedelim. Kardeşlerim, çevremizde çok insan var. Bazılarının hiçbir şeyden haberi yok. Mutlaka onları haberdar edelim. Bu tebliğ meselesi çok önemli bir mevzu. Ne olursunuz birinin elinde tutmanın gayreti içerisinde olalım. Mutlaka ama mutlaka birisinin elinden tutalım. Bilmiyorlar kardeşlerim, duymamışlar. Onun için bakınız Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir kişinin hidayetine vesile olmak sahralar dolusu kırmızı koyunu tasadduk etmekten, sadaka olarak vermekten daha hayırlıdır. Başka bir hadis-i şerifte de bir kişinin hidayetine vesile olmak üzerine güneş doğan her şeyden daha hayırlıdır buyuruyor. Yani yeryüzündeki her şey sizin olsa ve siz onları alıp sadaka olarak verseniz onun sevabı bir kişinin hidayetine vesile olmanın sevabına yetişemiyor. Onun için bakınız çevremizdeki insanlara mutlaka ama mutlaka Rabbimizden bahsedelim. Dünyaya geliş gayemizde bahsedelim. Bu gecenin kadrinden, kıymetinden bahsedelim. Çevremizde mutlaka birileri vardır. Bunu yapamıyorsak dahi mesela şu anda izlediğiniz bu geceyi anlatan bu videomuzu sosyal medya hesaplarınıza paylaşabilirsiniz. WhatsApp durumunuza koyabilirsiniz. Bu manadaki insanlara mutlaka atarak sizler de bir şeylere vesile olabilirsiniz. Unutmayalım ki vesile olan yapan gibidir. Rabbim bu geceyi hakkıyla değerlendirmeyi, sabah namazına kadar ihya etmeyi hepimize nasip etsin.